Değerli okurlar, merhaba. Son bölümde feci bir hikaye anlatıyordu Hüdhüd bize. Nefsin elinde oyuncak olmuş bir zahidin hikayesiydi bu. Bir Hristiyan kızın aşkı uğruna dünyasını, daha fenası ahiretini ateşe vermişti. Hristiyan Dilber'in her dediğini yapmış, zünnar takıp Hristiyan da olmuştu. Ama kızın istekleri bitmiyordu. 7. Bölüm. Gemileri yakmıştı şeyh, gözünde sevgilisinden başka kimse yoktu. Hem aşıktı hem sarhoş, kızın dediğine uydu. Ay yüzlü artık gücüm kalmadı dedi. Benden daha ne istiyorsan söyle. Dinine de girerim, putun önünde musafı da yakarım. Kız, işte şimdi tam bana layık oldun. Bundan önce hamdın, artık piştin dedi. Bir şeyhin kendi dinlerine girdiğini gören Hristiyanlar şeyhi tutup kiliseye götürdüler. Zünnar kuşanmasını söylediler. Şeyh sırtından hırkasını çıkarıp ateşe attı, zünnar kuşanıp Hristiyan oldu. Artık ne şeyhliğini hatırladı ne de Kabe aklına geldi. Bunca yıllık imanından bir kızın aşkıyla vazgeçti. Şeyh kıza, dediklerinin hepsini yaptım. Şarap içtim, puta taptım. Daha yapacak bir şey kaldı mı? Şimdi sana kavuşmayı diliyorum. Artık ayrılık ateşiyle yakma beni dedi. Kız bu sefer de yeni bir bahane buldu. Benim mihrim çok yüksektir. Sense fakirsin. Evlenecek adama altın lazım, gümüş lazım. Paran yoksa al başını git. Şeyh, servi boylum, gümüş tenlim, ne de güzel sözünde duruyorsun diye sitem etti. Böyle sözler etme artık. Benim senden başka kimsem yok ama sen her seferinde başka bir bahane buluyor, beni başından savuyorsun. Aşkınla neyim varsa vazgeçtim, dostlarım da beni terk etti. Şimdi ne senden vefa var ne de onlardan. Peki ben ne yapayım? Böyle kararlaştırmadık mı? Beni vuslatına erdirmeyecek misin? O ay yüzlü güzel şeyhe acıdı. Yalvarışlarıyla yüreği yandı. Pekala dedi. Madem mihrimi verecek paran yok, bir yıl domuzlarıma çobanlık yap. Yıl bittiğinde sana varırım. Neşemizi de kederimizi de paylaşır, bir arada yaşar gideriz. Şeyh bu şarta da itiraz etmedi. Çünkü sevgilinin sözünü tutmayan sırrına eremez. O Kabe piri şeyh eline değneği aldı, domuz çobanlığına başladı. Bu hali dervişler de duydular, hayret ettiler. Onun kötü bahtından kaçıp başlarına toprak saçtılar. Tutkunluğunu görünce hepsi birden onu terk edip gitmeye karar verdiler. İçlerinde anlayışlı bir derviş vardı. Kalktı, son kez şeyhinin yanına geldi.
Ey kötü işlere bulaşan şeyhim dedi. Bugün Kabe'ye dönüyoruz. Son sözünü söyle bana. Hükmün nedir? Hepimiz senin gibi gavur mu olalım? Rezilliği kendimize mihrap mı edinelim? Seni bu halde görmeye dayanamadığımızdan buradan kaçıyoruz. Bari Kabe'de itikafa girelim de burada gördüklerimizi görmeyelim. Şeyh dedi ki, benim canım yanmış zaten. Gidin nereye gideceksiniz. Durmayın. Siz hürsünüz. Böyle bir hale düşmeden beni nasıl anlayabilirsiniz? Sizin de başınıza böyle bir dert gelse bana dert arkadaşı olurdunuz. Aziz yoldaşım, siz geri dönüyorsunuz, bense başıma neler gelecek bilmiyorum. Döndüğünüz zaman beni sorarlarsa doğrusunu söyleyin. O başı dönmüş, bakışı bulanmış nerede derlerse gizlemeyin. Deyin ki ağzı zehir oldu, gözleri kan çanağı gibi. Kahır ejderhasının tuzağına yakalandı, bir daha da çıkamadı. Uzaktan bir Hristiyan kızını gördü, aklını da kaybetti, dinini de. O kızın zülüfleri boynuna dolandı, bir daha da kendini kurtaramadı. Bunları söyleyip döndü. Domuzlarının yanına koştu. Dervişler ardından bir hayli ağladılar. Gözleri arkada, şeyhlerini Rum ülkesinde Hristiyanlarla bırakıp Kabe'ye döndüler. Harem-i Şerif'e vardıklarında her biri başka bir bucağa gizlendi. Utançlarından kimseye bir şey söyleyemediler. Şeyhin Mekke'de dirayetli bir dostu vardı. Dervişlerin şeyhsiz geri döndüklerini görünce şeyhin ne halde olduğunu sordu. Onlar da olan biteni anlattılar. Dediler ki bir Hristiyan kızı onun yolunu kesti. Saçının bir teliyle onu bağladı. Şimdi şeyh Zülüf'le benle aşk oyunu oynamakta. İbadetten vazgeçti. Domuz çobanlığı yapmakta. Belinde ucunda haç asılı zünnar var şimdi. Görsen sen bile tanıyamazsın. Şeyhin dostu bu olayı dinledikçe yüzü sarardı, hayrete düştü. Dervişlerin konuşması bitince sitem etti onlara. Ey eteği bulaşık kişiler! İnsana kötü günde dost lazımdır. Dost böyle günlerde işe yarar. Siz madem şeyhinize dostsunuz, neden onu yüzüstü bırakıp geldiniz? Bu mu dostluğunuz, bu mu vefanız? Demek şeyh ejderhanın ağzına düşünce onu bırakıp kaçtınız. Zaten aşk kötü şöhret üstüne kurulmuş bir yapıdır. Bu yoldan geri dönenlerin dönmesi de hamlıklarındandır. Dervişler bu sözlerden alındılar, kendilerini savundular. Bu söylediklerinin hepsi, hatta daha fazlasını biz de ona söyledik. Onunla kalmaya, neşesine kederine ortak olmaya niyetlendik. Zahitliği satalım, biz de rezilliği alalım diye düşündük. Ama o işini bilen hepimizin yanından uzaklaşmasını, geri dönmesini istedi. Biz de sözünü tutup geri döndük. İşte sana da hepsini olduğu gibi anlattık dediler.
Şeyhin dostu bu sözlerle de tatmin olmadı. Eğer sizin Allah'la irtibatınız sağlam olsaydı, bütün varlığınızla katına varır, dua ve niyazda birbirinizle yarışırdınız. Allah Teala da sizi bu halde görünce lütfeder, şeyhe hidayet verirdi. Hadi şeyhinizden çekindiniz, Allah'tan da mı çekindiniz de dua etmekten geri durdunuz dedi. Bu sözler karşısında utançtan başlarını kaldıramadılar. Hiçbir şey diyemediler. Şeyhin dostu devam etti. Utanmanın faydası yok. Madem bu iş başa gelmiş hemen kalkalım. Kapıya yüzümüzü sürelim. Eşiğine başımızı koyalım. Yalvarıp yakararak dua edelim. Başımıza topraklar saçalım. Şeyhimizi elde edene kadar duadan geri durmayalım. Dervişler hep beraber kalktılar. Arap diyarından Rum memleketine gittiler. Bir köşeye çekilip gece gündüz dua ettiler, şefaat dilediler. Böylece uykusuz, dinlenmesiz, aç, susuz 40 gün, 40 gece geçti. O temiz kişilerin ağlayıp yalvarmasıyla gökler titredi. Yücelerdeki melekler de aşağılardaki melekler de yeşil elbiselerini çıkardılar, mor matem elbiseleri giydiler. Sonunda şeyhin dostu olan dervişin dua oku hedefine vardı. 41. gecede o derviş kendinden geçti. Seher vaktinde miskler saçan bir rüzgarla beraber bir alem göründü. Ay gibi Mustafa'yı gördü orada. Siyah saçlarını ikiye ayırıp omuzlarına salmıştı. Gülümsemekteydi. Derviş onu görünce yerinden kalktı. Ey Allah'ın Resulü dedi. Elimden tut. Herkese doğru yolu gösterirsin. Şeyhimiz yolunu yitirdi. Ona yol göster. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki: Ey gayretli derviş, durma, git. Şeyhini bağlarından kurtardık. Eskiden şeyhinin yolunda kapkara bir duman vardı. Tevbe çağı gelip çatınca yolundan o dumanı giderdik. Onu karanlıklardan çıkardık. Gayretiniz tesir etti. Onu affettirdi. İyi bil ki günahlar dağlar gibi olsa da tevbenin hararetiyle erir, yok olur. Bu rüyanın verdiği müjdeyle dervişin aklı başından gitti. Naralar atarak köşesinden çıktı. Dervişlere rüyasını anlattı, müjdeler verdi. Sonra beraber ağlayarak yola çıktılar. Koşa koşa domuz çobanı olan şeyhlerinin bulunduğu yere vardılar. Şeyhin yanına yaklaştıklarında gördüler ki şeyh kendinden geçmiş bir halde, fakat yüzünde hoş bir gülümseme. Belinden zünnarı, başından Hristiyan külahını çıkarıp atmış, gönlünü temizleyip arıtmış.
Uzaktan dervişlerinin geldiğini görünce utancından elbisesini yırttı. Başına topraklar saçtı. Ağlaya ağlaya koştu, onlara sarıldı. Gönlündeki esrarı, Kur'an ve hadis bilgilerinin hepsini yıkamışlardı. Şimdi bunların hepsi yeniden hatırına gelmiş, çaresizlikten ve cehaletten kurtulmuştu. Eski halini düşününce vücudunu ter bastı. Utançla secdeye kapandı. Dervişler onun bu halini görünce hem üzüldüler hem sevindiler. Şeyhe, ey sır perdesini açan, güneşin önündeki bulutlar dağıldı, küfür yoldan savrulup gitti, iman yeniden geldi. Kilisede puta tapan yine Allah'a tapmaya başladı. Şimdi şükür zamanı, şükret Allah'a, matem zamanı değil şimdi dediler. Şeyhle dervişler görüşüp hasret giderdiler. Sonra Hicaz'a dönmeye niyetlendiler. Şeyh gusletti, yeniden hırkayı giydi, yola koyuldular. Aynı gece o Hristiyan kızı da kutlu bir rüya gördü. Rüyasında güneş kucağına düşüyor, sonra dile gelip durma, hemen şeyhin peşinden koş, onun dinine girip yolunun toprağı ol. Vaktinde onu kirletmiştin, şimdi onun sayesinde temizlen, arın. O geçici bir aşkla sana uymuştu. Şimdi sen gerçek olarak onun yolunu tut. Onu yoldan çıkarmıştın, şimdi onun yoluna gir, yoldaşı ol diyordu. Hristiyan kızı uykusundan uyandığında gönlünün apaydın olduğunu hissetti. İçine bir ateş düşmüştü. Bir bağırdı, sonra dışarı fırladı. Soluk soluğa koşmaya başladı. Dertli gönlü kuvvetsiz bedeniyle şeyhin peşine düştü. Nereye gideceğini, şeyhi nerede bulacağını da bilmiyordu. Yalnız feryat ederek Allah'a şöyle sesleniyordu. Ey dara düşenin imdadına yetişen Tanrım! Ben yolda kala kalmış bir kadınım. Senin yolunda yürüyen bir eri yolundan ettim. Fakat cahilliğime geldi. Sen bana doğru yolu göster. Yaptıklarıma bakma, günahımı bağışla. O sırada şeyhe, o kız Hristiyanlıktan vazgeçti. Bizim kapımıza sığındı. Şimdi geri dön, onun derdine derman ol diye ilham geldi. Şeyh dervişlere kızın halini anlattı. Hep beraber yel gibi geri döndüler, kızı buldular. Gördüler ki kızın yüzü altın gibi sararmış, saçları tozdan görünmez olmuş. Başı açık, yalın ayak, toprağa serilmiş. Kızcağız şeyhi karşısında görüverince kendinden geçti. Şeyh yanına oturdu, beraber ağlaştılar. Sonra kız şeyhe dedi ki, utancımdan yüzüne bakamıyorum. Hep böyle perde arkasında yanamam. Gerçeği anlamak için perdeyi attım. Bana İslam'ı anlat da doğru yola gireyim.
Şeyh ona İslam'ı anlattı. O güzel yüzlü de coşarak şehadet getirdi. İman zevkini tattı. Ardından şunları söyledi. Şeyhim, takatim tükendi. Artık ayrılığa tahammülüm kalmadı. Dertle, kederle dolu bu topraklardan gidiyorum. Acizliğin için beni affet, bana darılma. Ey alemin şeyhi, elveda. Ay yüzlü güzel bunları söyleyip canından el çekti. Canı canana teslim etti. Güneş bulutların ardında gizlendi. Tatlı canı ondan ayrılıverdi. Gölgeler denizinde bir damlaydı o. Hakikat denizine geri döndü.